Selamünaleyküm arkadaşlar. Ne haber? Nasılsınız? Umarım iyisinizdir inşallah. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah umarım. Ve önümde anam ona vursam beni alabilirdi. Bunun sesini aldım. Bayağı yedi. Aşağı indi. Direkt o adamı gördünüz mü ya? Ya gidip can bulmak yerine direkt ondan faydalanmak istedi. Dur ben senin aklını alayım kanka. Sen git lobiye. Sen çok şansın zorladım burada. Git. Sargı bezinde var. Git canını toplasana, orada gelip adam bitiriyorsun. Benim kilimi alıyorsun orada. Önde adam var. Önde dediğim her tarafta adam var da. Bu DP alalım Muzo abi. Sprey. Ya abi ya tam düşürüyordum ya. Bak bu sol sağdaki o vurdu. Of. Neyse. Neredesin? Geldim. Geldim. Abi şaka yaptım ya. Öyle de vurulmaz ki. Eline koluna sağlık kardeşim. Güzel önüme çıktın. Hiç sen orada beklemiyordum yani. Ne yalan söyleyeyim. Eline koluna tekrardan sağlık. Önümde bir kişi daha var. Şeyin arkası. Kutunun arkası. Geliyorum kanka dur. Şarjörümü değişeyim. Şarjörümü değişeyim. Bekle. Gel. Çok güzel aldık ve adam baya baya güzel hasar verdi bana. Baksana canım bir kaldı. Kask yelek yok zaten. Neyse enerjimizi içelim. Kaskım berbattı, yeleğim yoktu. O yüzden canım bir kaldı. Önümde adam var. Ona... Ya bu kasma da olmasa var ya. Kolundan aldım adamın. Güzel. Büyük ihtimal bu yalnız burada. Allah'ın cezası ya. Allah'ın cezası. Seni gördüm ama. Seni gördüm. Lucifer ne oğlum? Lucifer ne lan? Bu mübarek ayda Lucifer ne? Bir şeytanımız eksikti. Git ismini değiş hadi. Mübarek hadi. Sana bir bombe deneyeceğim kankam. Belki böyle bir salaklığın tutar. Yatarsın bombanın üzerine, dur bakalım. Ve <laughs> bombayı adam resmen havada aldı ki abi. Sen atarsın da ben onu yemem mi? Adamsın be. Vallahi adamsın. Bu Lucifer'ın ismini değişin. Görüşmek üzere kardeşlerim. <laughs> Burada bir kişi daha var. Büyük ihtimalle. Evet. Neyse buna bakıp direkt adam aramaya gidiyorum. Ve arkadaşlar öldürdüğüm o takım Lucifer'ın takımında işaret şey vardı. Onu da aldık. Ve burada alan içi. Direkt buraya geldim. İşaret şeyini de atacağım. Yapıştırdım. Burada ne denedi ya? Manyakta AVM. Sıyırdı. Neyse adamla biraz dalga geçelim. Vurarsa vurar. Hadi bakalım. Dur kankam. Bak burada. Bak burada. Yok yok buradayım. Kankam bu taraftayım bak. Bak bu tarafta. Neyse adam bıktı ya benden herhalde. Bak ateş etmiyor. Uy. <laughs> Merminin biri sıyırdı. Neyse biz de AVM'ni aldık ve beleş benim işim kankam. Hep benden mi çalacaklar? Biraz da biz çalalım. Nereye gitti lan? Aa, adam geldi buradan. Bot mu? Evet, o susturucu gelmiş ya. Susturucuyu ben normalde hiç almam ama yanlış gelmiş buraya. Kankam neredesin sen? Oy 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 oy. Ben seni sol tarafta biliyorum dostum. Sen sağ tarafa geçmişsin. Güzel. Güzel. Dur sana bir bombe deneyeceğim şimdi. Bekle kankam. Hemen sendeyim. Bir tane daha Einlagen yapalım. Yani sargı bezi saralım. Bombayı alır mısın dostum? Ya abi ya. Yine mi ya? Yine böyle bir arada kalıyorum ya. Ya abi ya siz nereden çıkıyorsunuz? Ben burada biriyle fight'a girdiğim zaman mı geliyorsunuz? Nasıl bir şey bu? Anlamıyorum ki. Ya birebir kaldım hiçbiri gelmiyor. Mesela orada bak yalnızdım, kimse gelmiyordu. Şimdi biriyle fight'a girdiğim zaman direkt geliyor. Adam orada 7 3 tane Groza ve şu an onun canı 1. Kankam arkandayım. Sessiz gelirim ve sessiz öldürürüm. Kusura bakma kardeşim, direkt bitirmek zorundayım. Çünkü oyalanamam. Bayağı kill var oyunda. Kaçıramam onları. Senin arkadaşın geldi herhalde. Evet. Aşağı katta. Merdivenden çıktı. Evet, üst katta. Durdu üzerimde. Kankam. Selamünaleyküm. Merdivene eğim atmıştı arkadaşlar. Eline koluna sağlık kardeşim. Elinize kolunuza sağlık. Buggy geçti. Hemen geliyorum. Ve o buggy'yi takip ettim arkadaşlar. Zaten burada yakaladım onu. Arkadaşını almaya geldi. Ve ben de ona sprey attım. Direkt attı ya kendini yere.
Kanka düş ya düş. Sana AVM deneyelim bir. Dur. Dur. Bir tane yedi body. Büyük ihtimal yeleği 3 tonun ki o direkt düşmedi kankam. Şimdi arabayla ezeceğim sizi. Arkadaşlar kusura bakmayın. Çünkü ne mermi harcayabilirim ne biraz zamanım yok. Ben eğim almam. Biraz mermi ver bana. Baya ihtiyacım olacak biliyorum. Ve direkt arkadaşına geliyorum. Dur kankam dur, sen de kımıldama. Sen de ezip gideceğim. Söz, hiç canını yakmayacağım. Rahat. Biraz zahmet uğraşmaya değmez. Arkadaşlar school yükseklikte biri var binanın üzerinde. Neyse bunu alalım. Bu burada biraz galiba katliam yaptı eğer yanılmıyorsam. Dina mı Dana mı ne işte böyle bir isim vardı da. Ya bunu normal vurmak doğru değil ya. Biraz AVM deneyelim buna. Bayağı mermimiz de var değil mi? Kanka kusura bakma. İşte pusmuş. Eline koluna sağlık. Benim gitmem lazım artık. Hadi. Kendine iyi bak kardeşim. Ve bu Dina arıyorum. Dina mı Diana mı ne işte bunlar sabahtan beri ya. Güzel. Güzel. Kankam neredesin? Bir atı ver bana. Adamda da AVM var. Kolsuz PUBG Mobile. Tamam gördüm. Ah be, ense tıraşı yaptım adama. Ya göster kafanı, tamam. Bayağı uzattım. Tamam. Ha işte bu. Dana. Arkadaşlar bunu ben Georgopol'dan görüyorum. Ya en az bunun 10 kili vardır yani şu an. Bu Dana'nın. Ya direkt önlerine geldim arkadaşlar. Çünkü alan vuruyordu benden. Ve bir baygın. Güzel. İkincisi nerede? Yine alan vurdu arkadaşlar. Yine önüne geçmek zorunda kaldım ama o baygın buraya sürünerek gelmiş büyük ihtimal. Ben bir bombe deneyeceğim ya da kaldırdılar. Hiç can toplanmamış şu an bence. Evet, bombaya gitti arkadaşlar. Bu da bunun patates arkadaşı. Kaldı bir bunlardan. Kankam. Öbürü nerede? Biraz korkutalım seni. Bitireceğim ya. Ay, gördüm. Tamam. Tertemiz. Mis gibi bir kill. 4 kill. Yani. Sonraki kurbanlarımızı arayalım. Adam önümde yere yattı. Ay, ezeceğim onu. Psikopata bak ya. M249'la nasıl tarıyor arabayı.
Evet, adam bulduk burada arkadaşlar. Şimdi buna da biraz bombe show yapalım. Ya bomba güzeldir ya. Bu sezon granatla bayağı kill aldım. Yani şeyle, bombayla bayağı kill aldım bu sezon. Hatta sıralamaya bile girdim ya. O yüzden biraz bombaları artıralım. Ha, bombam birini de orada harcadım ya. 3 bomba olması lazım normalde. Neyse adam şey yaptı oraya. Sis attı. Biz de bir molotof deneyelim oraya. Ya ağzına tüküreyim oyun. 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 Oyun bunu da yapmazsın bana oyun. Ya ben nasıl böyle kolsuzluk yaptım abi. Altın ligindeki adama düştük ya. Kankam nasıl bir ballısın sen? Nasıl bir ballısın Hüseyin? Vallahi diyorum sen ne bileyim ya. Vallahi eline koluna sağlık diyeceğim de bir şey yapmadın dostum, sadece uzandın orada da. O molotof nasıl gitti ya? Vallahi arkadaşlar <laughs> ya ne diyeyim ya bilmiyorum. Herhalde yılın en sakar PUBG Mobile oyuncusu unvanını hak ediyorum ben. Siz ne diyorsunuz? Siz de beni bu unvana layık görüyorsanız lütfen yorumlarda yazın. Sakarlık böyle sakarlık yok ya. Kendi elimle oyunu verdim adamlara baksana. 24 killik oyundu. Neyse arkadaşlar ya olsun. Bu da böyle olsun. Güzel maçtı. Güzel fightlar döndü. Böyle biraz şeyler oldu. Ne bileyim. Arada falan kalmalar oldu. AVM ile bayağı güzel killer aldık. İnşallah siz de beğenirsiniz. Zevk alırsınız izlerken. Arkadaşlar lütfen video hakkında düşüncelerinizi yazın ve benden ne bileyim bazı arkadaşlar var VS falan istiyordu. Birileriyle VS atmamı istiyordu. Ya bilmiyorum, aklınızda herhangi bir şey varsa lütfen onu bildirin. Ben de onu yapmaya çalışacağım. Hepinizi çok seviyorum. İzlediğiniz için gerçekten çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Desteğiniz için çok sağ olun. Hepiniz cansınız. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. İyi geceler arkadaşlar. Yarın yeni bir gameplay ve daha yüksek, daha çok bol killi bir oyunla karşınızda olacağıma eminim. Siz de bekleyişte kalın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Tekrardan görüşmek üzere.